Kıymetli severler. Bugün 30 Haziran 2021 Dünyanın en yoksul ülkesinden biri olan Afrika çatlar Sahra çöllerinde Tebessümlerle ilgili su kuyusu açılışlarına devam ediyoruz Bugün de Şehit Halil Arskoç su kuyusu açılışını gerçekleştireceğiz Kıymetli severlerimiz Malumunuz Dünyada hala 1.1 milyar insan su sıkıntısı çekiyor Maalesef bunların 7 milyonu her sene Hürmetli köyde yaşayan kardeşlerimiz, özellikle kadınlar her gün saatlerce, ve kilometrelerce yol giderek bu ağaç suları açık su yollarından su ihtiyaçlarından gidermeye çalışıyorlar. Maalesef bu bakteri suları yüzünden birçok çocuklarını ve yaşlarını bakma vermek zorunda. Çat ülkesinin üçte ikisi bu istatistikler içerisinde. Burası başkent Encimene'den tam 550 kilometre uzaklıkta Kanem bölgesinin Mao şehrinin Yiri köyü. Yiri köyünü tam 300 kardeşimiz yaşamakta. Kıymetli severlerimiz Çat ülkesinde az da olsa hayvancılıkla uğraştıkları için su kuyumuzu hem insanların kullanımına uygun bir şekilde hem de hayvanların istifade edebileceği bir şekilde yaptırdık. Kıymetli severlerimiz sizler burada sadece bir su kuyusu açmadınız sizlerin vesilesiyle buradaki kardeşlerimize ömürlerine ömür, hastalıklarına şifa, dertlerine deva olunuz. Allah sizlerden razı olsun. Rabbim her iki can saadeti sizlere nasip eylesin. Ben sözlerimi daha fazla uzatmak istemiyorum. Böyle bir nimetin gelmesini bekleyen köylü kardeşlerimizi daha fazla bekletmeden sizlerin vesilesiyle su kuyusunun açılışını vesbileyle gerçekleştirelim. Tebessüm Derneği saygı ve saygı